Son zamanlarda söyledikleri bir söz var. Yargılanacaksınız diye. Diyor ki yargılanacaksınız diyor. Niye yargılanacağız kardeşim? Ya niye yargılanacağız? Yargıladınız Adnan Menderes'i, siz astınız. Adnan Menderes'i Cumhuriyet Halk Partisi kadroları ve bizatihi İnönü'nün kendisi astırmıştır.
Bakan yargılanacaktır, birçok milletvekili yargılanacaktır. Ama bir kişi özel yargılanacaktır, o da Süleyman Soylu. Oradan bir başlayayım. Ona af yok. Ona asla af yok. Ona asla af yok. Ona af yok. Ona asla af yok. Bunu bilin.
Tamam kardeşim, beni yargılayacaksın. Kimi serbest bırakacaksın? Apo'yu serbest bırakacaksın. Söylüyorsun. Kimi serbest bırakacaksın? Selo'yu serbest bırakacaksın. Beni yargılayacaksın. Ne yapacaksın? S-400'ü geriye iade edeceksin. Ne yapacaksın? İHA ile SİHA'ları kullanmayacaksın. Ne yapacaksın? Etrafınızdaki coğrafyaya sessiz kalacaksın. Ne yapacaksın? Türkiye'nin bugüne kadar ne büyük kalkınma hamlesi varsa hepsini geri alıp bütün defteri kapatıp eski Türkiye'de olduğu gibi geçmişe mahkum Amerikan başkanı ayak ayak üstüne atarken benim başbakanımın yanında o fotoğrafının durduğu bir tabloyla karşı karşıya bırakacaksınız. Dedikleri bu Türkiye nasıl bu kadar büyür? Bu Türkiye nasıl bu kadar üretim yapabilir? Bu Türkiye nasıl bir taraftan Libya'da bir huzursuzluk varsa orada huzurun, barışın, güvenin simgesi olabilir? Doğu Akdeniz'e nasıl girebilir Türkiye? Biz izin vermeden, biz talimat vermeden, biz onay vermeden, biz okey vermeden Doğu Akdeniz'de nasıl kendi haklarını arayabilir? Nasıl biz Yunanistan'ı, evet hep beraber Yunanistan'la beraber olduğumuzda nasıl Yunanistan'ın istediğimiz haklarına Türkiye Doğu Akdeniz'de istediği gibi arama yapmasına izin vermeyebilir? Türkiye nasıl bir Türkiye? Türkiye nasıl olabilir ki Azerbaycan'da? Türkiye nasıl olabilir ki etrafımızdaki bütün coğrafyada bunu sağlayabilme şansına sağlayabilir? Türkiye kim ki bizim yıllarca baskı kurarak Ayasofya'yı ibadetle buluşturmadığımız bir hali ortadan kaldırır ve Ayasofya'yı ibadete açabilir? Kim bu Türkiye? Kim bu Recep Tayyip Erdoğan? Elbette ki bizi yargılamak isteyenler, 21 yıldır 22 yıldır Türkiye'yi iktidara taşıyan, milleti iktidara taşıyan bu anlayışı yargılamak istiyorlar. Bizi yargılamak isteyenler etrafımızdaki coğrafyada süklüm püklüm bir Türkiye istedikleri için bunu sağlamak istiyorlar. Bizi yargılamak isteyenler ay yıldızı bayrağımızı dünyanın her tarafında bir emin devletin, emin bir milletin bayrağı olduğu için bunu ortaya koymak istiyorlar. Esas yapmak istedikleri zayıf bir Türkiye, güçsüz bir Türkiye, evet dizleri titreyen bir Türkiye'yi Tayyip Erdoğan, AK Parti kadroları ve bugün Cumhur İttifakı alıp dünyada istemeseler de herkesin ayağına getirtip şu gıda krizini çözer misin diye yalvardıkları bir Türkiye'yi mahkum bir Türkiye haline getirmek istiyorlar. Yapmak istedikleri bu.
Cumhur İttifakı bir değerler ittifakıdır. Yani Cumhur İttifakı sadece bir seçimin kazanılmasına yönelik bir araya gelmiş bir siyasi manzum değildir. Tekrar söylemek istiyorum. Bir siyasi oluşum değildir. Yani 2023 seçimlerini kazanalım, 2019'u kazanalım, 2018'i kazanalım diye bir araya gelmiş bir anlayış değildir. Tam tersi. Tarihimizin, medeniyetimizin, değerlerimizin, gelenek ve göreneklerimizin hamuruyla yoğrulmuş ve tarihin içerisinden gelen ve bize emanet bırakılan bütün mirasımıza sahip çıkan, aynı zamanda geleceği de kucaklayan bir anlayışın ta kendisidir. Birbirimize tenakuzumuz yoktur.